Gecenin içinden de ilk konuğumuz genelde biliyorsunuz edebiyat konuğu oluyor. Bir yazarı ağırlıyoruz. Bu haftaki kitabımızın adı da çok ilginç. Orhan Pamuk'a Satmak İstediğim Roman isimli kitabıyla Tugay Kaban bizimle birlikte olacak. Kitabın arka kapağında ki yazıyı okuyarak başlayayım size. Sevgili Orhan Bey, bu size yazdığım 5. mektup. Evvelki 4 mektubumu henüz okumadığınızı sanıyorum. Size ulaştığını biliyorum. Sizden tekerrüren bana cevap verme zahmetinde bulunmanızı istirham edeceğim. İlk mektubumda zikrettiğim şeylerin cevaplarını neden bilmiyorum, yalnızca sizden öğrenebileceğimi düşünüyorum. Bir roman yazmak istediğim konusunda hala ısrarlıyım. Toplumumuzun bütün meselelerini ve biçimlerini yoğuran bir roman, tırnak içinde bu satırlarda bu romana aitti. Epona yayıncılıktan çıktı Tugay Kaban'ın bu kitabı. Kendisi telefon attığımızda şimdi romanını kendisinden dinleyeceğiz. Tugay Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim. Merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun. İnşallah siz de afiyetlisiniz.
Bizler deyiz, teşekkür ediyoruz. Şimdi kitabın ismi, sadece ismi ilginç değil, kitabındaki anlatım da oldukça farklı. Son dönemlerde okuduğum kitaplar arasında sıyrılan kitaplardan olduğunu söylemeliyim. Galiba zaten 3. baskıyı da yaparak marifet iltifata tabidir sözünü de hayat bulmuş oluyor galiba.
Evet.
Biraz sizi tanıyalım isterseniz, sonrasında da kitabı konuşalım. Buyurun.
Ben geçmişte şiirle iştigal olan, daha sonra şiirle bağını koparıp nesir sanatına yöneldim. 28 yaşındayım ve şu anda Epona ve Otello yayıncılıkta editörlük yapıyorum. Bunun yanında çeviriler yapmaktayım ve edebiyatla uğraşıyorum genel olarak.
Ne güzel. Peki şimdi genelde dinleyenlerimiz de belki ilginç bulabilirler. Mesela ben <laughs> elimde kitabı okurken bir yerde şimdi belki yazarların kitapla burada da geçiyor. Hani bir öykü kitabı okuma prospektüsü veriliyor.
Hı hı.
Birkaç 10 sayfa kadarını metroda okudum. Metroda bunu açtığımda insanların ismine dikkat kesildi, dikkatimi çekti açıkçası.
Hı.
Kitabın ismine böyle bir baktıklarını, öyle her kitabın üstünde okumuyor malum insanlar.
Anladım. Hı hı.
O yüzden de belki onu sormak lazım. Bu ismi koyarken ya da burada Orhan Pamuk yerine herhangi bir yazar ismi de geçer miydi? Yoksa Orhan Pamuk'un sizin hem özel hayatınızda hem de edebiyat hayatınızda, profesyonel hayatınızda ayrı bir yeri var mı diye sorarak başlayayım ben. Buyurun.
İlk olarak çok güzel bir soru olduğunu söylemeliyim. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Şimdi şöyle, bu eser postmodern türde bir eser. Ve Türkiye'de postmodern türde eserler veren çok az yazar var. Yaşayanlardan en önemlilerinden biri de Orhan Pamuk. Fakat aslında kitabın ismindeki Orhan Pamuk bizim bizatihi canlı olarak yani etten kandan olan Orhan Pamuk değil. Şöyle, Masumiyet Müzesi diye Orhan Pamuk'un bir eseri var ve o eserin içerisinde bir Orhan Pamuk var. Bir karakter olarak kendisini yerleştirmiş.
Hı hı.
Bu postmodern türünde yapılan bir şeydir, bir yöntemdir.
Hı hı.
Bu sebeple aslında oradaki, yani kitabın ismindeki Orhan Pamuk, o romanın içindeki karakter olan Orhan Pamuk.
Hı.
Ben romanlarımda genellikle gerçek hayattan insanları, çevremdeki yani çalıştığım ortamlarda bulunan insanları, benimle uzun zaman işte vakit geçirmiş insanları çeşitli yönleriyle ve isimlerine yakın bir şekilde romanlarıma aktarıyorum. Bunun daha yakalamak istediğim bu gerçek hayattaki kurgu, yani kader denilen ve hepimizin doğru düzgün tam olarak bir şekilde tanımlayamadığı fakat içinden kurtulamadığımız kaderin insan eliyle, cüzi iradeyle yaratılan, oluşturulan şeyler içerisinde nasıl bir benzerlik yakalayabileceğini yakalamaya çalışıyorum, anlamaya çalışıyorum. Aslında tabii ki buradaki asıl amacım Allah'ın yarattığı bu hayatın içerisindeki o kurgunun bizi nerelere götürebileceği, gerçekleşme ihtimalleri veya gerçekleşmiş olmasına rağmen yakalayamadığımız noktalarını romanlarıma aktarmaya çalışıyorum. Bu sırada da gerçek hayattan böyle profiller seçerek onları daha işleyebilirsem bu şekilde daha kolay anlayabilirim diye düşünüyorum.
Hı hı. O zaman şurayı daha iyi anlıyorum ben bu açıklamanızdan sonra. O kitabın içerisinde bazen takibi kaçırdığımız ben, sen, hangi ben, hangi sen, işte o sanırım o iradeler oradaki hani cüz'i iradeler, külli iradeler galiba, hani bir ben var benden öte, benden içeri diye geçen sözlere denk geliyor o zaman.
Evet. Evet, bu içeri. Evet.
Biraz insanın hani kendini arama, zaten gerçek diye başlayan o bölüm var ki hani bir insanda bir <laughs> kafa böyle kafasını bir ya ne oldu ya, ne oluyor, nereye gidiyoruz bir yapıyor.
Evet.
O kısım için bir açıklama gibi de oldu benim için ama sizden biraz daha orayı açmanızı isteyebilirim. O son cümleden belki hani kitabın başından konuşulur ama şimdi ben senin her şeyimsin cümlesi mesela biraz beni oraya götürdü sizin açıklamalarınız.
Hı. Evet.
Bu romanın içerisinde yapmak istemeye çalıştığım şeylerden biri, başarmak istemeye çalıştığım şeylerden biri de okuru da, yani o gerçek hayatta ben kendi hayatımdan bir şeyleri yakalamaya çalışıyorum, çevremdeki insanları yakalamaya çalışıyorum, onların hayatlarından bir şeyler ama karşıda bir tanımadığım biri var. Yani bu kitabı alıp okuyacak biri. Onun hayatını da yakalamaya çalıştım. Bu yüzden kitabın 3. bölümünde Ecce Vivet, yani işte yaşamak, yaşamak nasıl olabilir? Benim işte böyle tanımlamaya çalıştığım şekliyle oraya okuru bu metnin yazarı ve kahramanı olarak sanki kendine mektup yazıyormuşçasına ben isminde veya sıfatında bir kelime ile yakalamaya çalıştım okuru. Burada da aslında yine diğer tabii önceki bölümlerin şeyleri var, belli katkıları var. Yani ilk Ecce Novel, Ecce Homo bölümleri.
Hı hı. Homo.
Bu bölümlerin tabii ayrı, biraz önce cüz dediniz ya, orada şundan da bahsedeyim.
Hı hı.
Aslında nasıl diyelim, alemde mesela insan alemin cüzüdür diye eskimez kitaplarımızda belli başlı böyle felsefik, bugün felsefik diyebileceğimiz ama aslında tamamıyla daha başka formda olduğunu düşündüğüm, yani tam olarak felsefi deyip geçilemeyecek şeyler, belki bizim şu anda tanımlayamayacağımız şekildeki fikirlerin, hislerin bir prospektüsünü yakalamaya çalıştım.
Hı hı.
Tıpkı içeride bir öykü kitabının prospektüsünü yakalamaya çalıştığım gibi, yani bunun bir kullanma yöntemi olabilir. İnsanın cüzi iradesinin veya alemin cüzü olmasını belki yakalayabilirim diye, onu nasıl kullanabilirim diye kendimce tanımlamaya çalıştım. Ve işte insan, işte roman ve işte yaşamak diye 3 bölüme ayırdım.
Hı hı.
Bu şekilde.
Evet. Bir de bu kitap aslında hani bir devam kitabı değil ama bir serinin şu an için ikinci kitabı diyebiliriz, değil mi?
Evet, evet efendim.
Başka bir yerde sizinle alakalı bir sohbette okudum. Bir üçüncü kitap gelecek. Belki bir beşincisi gelirse ikincisi de olabilir gerçi ama biraz ben ilk kitabınızı okumadım. İlk kitabınıza dair bu kitapta hani de göndermeler olduğu da söyleyenler var. Her iki kitabınızı da okuyan eleştirmenlerden okuduğum yazılarında biraz hani ben o öbür kitaba olan göndermeleri anlamadım ama böyle bir serideki amaç, hani o üç kitaptan oluşacak seriyi yazarkenki temel amaç ne peki?
Evet. Temel amaç şöyle aslında, ben ilk şu anda halihazırda yazdığım 3. Roman olan Diorama, ki bu kitaplarda geçiyor ismi, yani anılıyor.
Hı hı.
Bu şu anda kendi sesimi duyuyorum.
Kendi sesinizi. Hı, tamam.
Evet.
Acaba radyonuz mu açık?
Tamam.
Yok değil.
Değil. Evet. Bir an duydum ama tamam.
Ha, tamam. Şu an değil mi? Hatlardan olmuş olabilir. Buyurun devam edin.
Tamam.
Sorun yok şu an bizim açımızdan.
Üçüncü kitapta, üçüncü kitabı yazarken, yani ilk yazmaya başladığım şey de üçüncü kitaptı aslında, kitap eser.
Hı hı. Hmm.
Daha sonradan bunun içerisinde yapmaya çalıştığım şeyi tam olarak açamadım kitabın içerisinde.
Hı hı.
Bu sebeple ilk önce ilk kitabı Erotik Poetika'yı yazmaya başladım.
Hı hı.
Bunun içinden tabii ki şu anda yazdığım üçüncü kitabın içinden çıktı bu.
Hı hı.
Erotik Poetika'nın içinden de onun içi, eğer ileride onu da okursanız göreceksiniz. Onun bir kısmının bir yerinde de aslında şu andaki konuştuğumuz Orhan Pamuk'a Satmak İstediğim roman kitabı konusu yola çıktı.
Kitaptan bahsediyordunuz. Ha.
Aslında ben bir üçleme tasarlamamıştım.
Hı hı.
Fakat bu kitabı yazmaya başlayınca, yani şu anda hala hazırda uzun zamandır yazdığım kitabı başlayınca bunu açmak istedim.
Hı hı.
Bu sebeple ilk kitap, sonra ikinci kitap çıktı. Fakat bu iki kitap şu anda yazdığım kitabı bir tamamlama durumuna gelmiş durumda. Yani eğer tamamlamasaydı belki uzayabilirdi 4-5 diye.
Anladım. He, anladım.
Ama şu anda yeterli görünüyor.
Evet. Peki genel olarak burada kitabın da başlangıcındaki o hani roman içinde bir öykü esasında hani ve okuyucunun da dahil olduğu böyle oldukça katmanlı, sizin de az önce ifade ettiğiniz bir postmodern tarzda bir anlatım var diyorsunuz. Biraz daha biz böyle gerçek hayattan bir soruyla, insanlar neden yazarlara mektup yazma gereği hissederler? Hani böyle bir büyük bir yazara yazdıklarını ulaştırma ya da işte büyük bir yazarın öğrencisi olmakla övünülmek diye bir şey var edebiyat camiasında. Kendi yazdıklarıyla değil de ben şunun öğrencisiyim <laughs> tarzında böyle bir başkasının başarısıyla övünülen yazarlar grubu, yazarlar da tanıyoruz. O yüzden bunu size sormak isterim. Bunu mesela konu edinmekte bir şey esasında. Bir yazarın bir yerde tıkanması ve ya işte şey çizdiğim yerlerde de vardı. İşte burada böyle yarım kaldı cümle ya da burada kaldım. Ha, mendilden uzun uzun bahsediyorsunuz bir mendilin tarihçesinden ve sonrasında da şimdi sayfayı bulamadım ama orada öyle diyorsun.
Evet. Evet.
Bu bir ihtiyaç mıdır? Yazan her insan yazdıklarını böyle kendi için önemli olan, kendince önemli bir yere koyduğu bir yazara gönderme ihtiyacını niye hisseder?
Bu aslında bütün yani sadece sanat dalları içerisindeki insanların, onlarla iştigal olan insanların durumu değil. Aslında bu hayatın genel olarak, yani demirciler de mesela ünlü bir demirci varsa onun çırağı olur genellikle. Hani insanlar, yani ustalar çırak yetiştirirler.
Hı hı.
Böyle bir sistem aslında yani genel olarak bütün dünyada var. Usta çırak ilişkisi doğal olarak çırağın ustaları görünce onlara yetişmeye çalışması, Yani çok normal bir şey olarak görünüyor bana.
Hı hı.
Bu sebeple yazım şeyi olabilir, yani onlara ulaşma isteği olabilir. Bunun ben gayet güzel bir şey ve doğal bir şey olduğunu düşünüyorum. Fakat bu doğallığın içerisinde bazen yapaylıklar da giriyor. İşte günümüzde çıkar ilişkisi çerçevesinde belli başlı şeyler de olabiliyor. Yani benim ismimi öne atmak için daha hızlı bir şekilde işte görünmek için bir şeyler yapabilmem veya başkalarının yapabilmesi gibi durumlar meydana gelebiliyor. Bunu ben de şiirle uğraştığım zamanlarda biraz yapmaya çalıştım aslında. Yani benden daha iyi yazan insanların veya işte bilinen insanların yanlarına gitmek, onları dinlemek, onlara belki sorular sormak, onlara yazdıklarını okutmak gibi. Fakat nesre geçtikten sonra bundan uzak durmaya başladım. Zaten şu anda mesela üçüncü baskıyı yaptı.
Hı hı.
Üçüncü baskının mesela arkasında Enis Batur'dan, Ersan Üldes'ten ve Fatih Balkış'tan bu kitapla ilgili metinler, yani böyle sözler var. Bu kitabı açıklamaya çalışan, benim yazın meselemi açıklamaya çalışan sözler var. Fakat bunu mesela ilk baskıda yapmaya çalışmadım ben. Yani gidip işte Enis Bey'i bulayım, ona kitabımı ulaştırayım, ondan bir şeyler alayım, böylece görünmeye çalışayım gibi.
Hı hı.
Böyle şeyler nesre geçtikten sonra ben de yapmamaya başladım. Kendi kendiliğine gelişmeye başladı. Fakat bunun aslında bir yerde, yani samimi olursa insan iyi bir şey olduğunu düşünüyorum ve bunun katkısı olabileceğini de düşünüyorum.
Olduğunu düşünüyorsunuz.
Evet.
Bu kitapta da 16. sayfada sen şiir misin, gerçek misin, berbatsın dediğiniz bir yer var böyle çerçeve içerisinde.
Evet. Evet.
Ben çok beğendim. Bence şiir de ve hatta görsel bir sanatta. Çünkü hani onun sonunu okuyamayacağım bir şey var ya hani.
Aslında şöyle, o şiir zaten benim şiirim. Yani şu yayınlanmış bir şiir.
Evet, çok. Hı hı.
Burası Sen isminde şu anda kabul etmediğim, yani anonim olarak isteyen kullanabilir o kitabı, içindeki şiirleri, mısraları.
Hmm.
Şiiri, kendi şiirime duyduğum nefretle ortaya çıkan bir şey bu aslında.
Hı hı. Hmm.
O yüzden orada o karaktere onu söyletiyorum. Daha doğrusu gölge yazar benim adımla söylüyor.
Hı hı.
Kitabı okuyanlar tabii daha iyi bilecektir.
Hı hı.
Konu biraz daha girift olduğu için matruşka gibi.
Hı hı. Evet, evet. <chuckles>
Aslında en şiire, kendi şiirime olan nefretin en belirgin olan örneği ilk kitap olan Erotik Poetika'dır. Ama burada da tabii yansıtıyorum.
Hı hı.
Üçüncü kitapta da bu olacak.
Hı hı. Vaktimiz de azaldı ama şeyi de sormak istiyorum. Bu konunun da çıktığı, bu hani sizin de az önce bahsettiğiniz gölge yazarlık mevzusu ve yazarın, hani buradaki karakter olarak seçilen yazarın da hani otosansür konusu.
Buyurun.
Hani neden otosansür yapmamayı beceremediği üzerine niye herkesin bu otosansür çemberinden geçtiğini de hani bir yazar olarak size sorup öyle sohbetimizi sonlandıralım.
Evet. Ben bunun da iyi bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani insanların hatalar yapabileceği ve bu hataları görebileceği zamanlar olabilir. Bu hatalar gerek itikadi olabilir, gerek ideolojik olabilir, gerek hissi olabilir. Bunlar birçok yönden olabilir bir insan için ve bence bunlardan dönüşü kendisi kabul edebilir, sağlayabilir. Her ne kadar onun okuyucuları veya izleyicileri kabul etmese de ben bu dönüşlerin iyi olduğunu düşünüyorum. İnsanın akıbeti için de iyi olabileceğini düşünüyorum. Bu şekilde, yani başkasının kendisine sansür koyması ayrı bir mesele, o ayrıca konuşulur ama otosansürün iyi bir şey olduğunu düşünüyorum kendimce.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir sohbet. Son olarak eklemek istediğiniz, dinleyenlerimize söylemek istediğiniz birkaç cümle varsa onu alalım. Veda edeceğiz size.
Ben teşekkür ederim ilk olarak, son olarak. Ayrıca dinleyicilerimize kitap okumalarını, gerçekten bir hikayeye girmelerini öneriyorum, istiyorum. Keşke herkes okusa, memleketimiz daha çok okur yazarlık olarak daha ileri seviyelere geçse. Ve ayrıca sürçülisan ettiysem affola.
Çok teşekkür ediyoruz.